Baba parkta ne olur biraz oynayalım.
Ya kızım geç oldu, hadi eve gideceğiz.
Baba ne olur bütün arkadaşlarım burada.
Ya kızım sen ve kardeşin, başka kimse yok. Park bomboş.
Bir şey olmaz, kardeşim de arkadaştır sonuçta.
Tamam kızım, hadi gidin oynayın, ben bekliyorum burada.
Koş!
Siz şimdi görürsünüz. Neredesin? Çabuk gel, çabuk çabuk.
Abi.
Şimdi bu maskeyi takıyorsun, benim çocukları korkutuyorsun, tamam mı?
Tamam abi.
Anne! Anne! Ay Ömer sen misin?
Abla benim ya.
Ömer sen de benim gördüğümü gördün mü?
Evet abla ben de gördüm. Hemen buradan gitmeliyiz.
Koş Ömer koş!
Bir sakin ol, ne oldu?
Baba parkta canavar var.
Aman arabaya geçin, ben geliyorum, çabuk çabuk.
Hadi. <laughs> Ömer!
Abi görev tamamdır.
Tamamdır kardeşim, yoksa eve gidemeyecektim bu akşam. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz abi.